Hocam, endoskopi yapıldığında orucumuz bozulur mu?
Endoskopi yapıldığı zaman bilindiği gibi yani bir cihaz e, ağız yoluyla mideyi veya bağırsakları incelemek için oraya idhal ediliyor. Şayet bu idhal esnasında o cihazın kendisiyle beraber bir sıvı da mideye ulaşıyorsa veya o cihazın rahat oraya girebilmesi için krem gibi, yağ gibi, jel gibi bir şey de kullanılıyorsa o zaman bu orucu bozacaktır. Aksi halde şayet kuru bir şekilde oraya idhal edilip orası incelendikten sonra çıkartılıyorsa bu orucu etkilemeyecektir. Yani bozmayacaktır. Hatta eski dönemdeki alimlerimiz bundan bahsederken misal bir ip kişi ağzına aldığında, boğazına doğru salıverdiğinde bir parçası halen elinde olduğu için, yani bir ucu halen elinde olduğu için diğer ucu da midede olduğu zaman orada karar kılma manasına gelmediğinden dolayı sonradan onu geri çıkarsa bu orucuna halel vermeyecektir demişlerdir. İşte bu da bu minvalde olduğu için eğer şayet bir sıvı dediğimiz gibi bir madde bu aletle beraber mideye veya bağırsaklara idhal edilmediyse o zaman oruç bozulmayacaktır.
Dil altı hapı olarak bilinen nitrogliserin dil altına konulduğunda orucu bozar mı?
Kalp hastalık, hastalıkları e, olan hastalarımızın bu tür bir hapı kullanmaları, dil altına koyup ondan sonra emilim yoluyla dil altından vücudun onu içine çekmesi, e, herhangi bir e, o ilacın herhangi bir parçası eğer boğazdan geçmiyorsa, sadece emilim yoluyla bu şekilde eriyip gidiyorsa bu orucu bozmayacaktır. Şayet o esnada olur ya, o hapın bir parçası eğer boğazdan geçerse e, bu orucunu e, bozmuş olacaktır. Ve e, yine de eğer yeme içme gibi bir e, hani hastalığın gerekmiş olduğu, olduğu yeme içme gibi bir durum yoksa, zaruri bir durum yoksa akşama kadar ne yapar? Güne hürmeten yine e, bir şey yiyip içmez ama sonradan da onu kaza eder. Yani o haptan bir şey boğazdan geçmezse orucu bozulmaz.
Bayılmak veya bilinç kaybı yaşamak orucu bozar mı?
Şimdi şöyle bir şey. Şayet e, akşamdan sonra yani niyet vaktinde niyetlendi. Ertesi gün oruç tutacağına niyetlendi. E, ve oruçlu iken de böyle bir bayılma gibi bir durum zuhur etti. E, bu kişi o esnada bu kişiye müdahale edip orucunu bozacak bir durum ortaya çıkmadığı müddetçe E, bu kişinin orucu geçerlidir. Çünkü niyet etmişti ve orucunu bozacak misal ağız yoluyla bir ilaç gibi bir şey verilmemiş. Dolayısıyla o günkü orucu geçerlidir. Orucu bozmaz. Ama bu eğer bir günden fazla sürerse, e, misal ikinci günde e, bu şekilde e, hastanın baygınlığı devam etti, misal olarak diyorum. E, o gün içinde niyet etmediğinden dolayı belki yine bir şey yiyip içmedi ama niyet etmediği için, niyet de farz olduğundan dolayı e, onun orucu ikinci gün için geçerli değildir.
Cünüp iken tutulan oruç geçerli midir?
Boy abdesti gerektiğinde tabii e, şöyle bir durum var. Yani kişi şayet hayızlı değilse, adet döneminde değilse, lohusalık döneminde değilse zaten onlar e, boy abdesti almaları da geçerli değildir. Ancak bitecek ki boy abdesti alsınlar. E, erkek olsun kadın olsun cinsi bir münasebetten dolayı boy abdesti gerekiyorsa e, veya ihtilamdan dolayı boy abdesti gerekiyorsa bu kişilerin boy abdesti almadan o günü oruçlu geçirmeleri, oruca niyet etmeleri oruçlarına zarar vermeyecektir. Yani oruçları geçerlidir. Tabii şöyle bir nokta var. Bu oruç bakımından hükmünü söylüyorum. E, yalnız yaptığı doğru mudur, değil midir? Ona gelecek olursak gelip de bir e, namaz vakti geçecek şekilde halen gusül almamış e, ve namazı terk etmiş olacak tabii. Namazı geçersiz olmuş olacak. Bu yapılan yasaktır, haramdır, caiz değildir. Dolayısıyla yani sadece oruç hükmünü soracak olursanız, yani ona cevap verecek olursak orucu geçerlidir. Bu orucu etkilemez.
DişTedavisi yaptırmak orucu bozar mı?
DişTedavisi yaptırma, e, orucu bozar mı bozmaz mıdan önce böyle bir tedaviye yeltenme, böyle bir tedavi yaptırma ancak ne zaman doğru olur? Şayet e, kişi bir rahatsızlık çekiyorsa, dişi ağrıyordur, e, dayanamıyordur, onun için gidip doktorda diş tedavisi olması gerekiyor. Böyle bir durumda gittiğinde diş tedavisi, diş tedavisinin bizzat kendisi orucu bozmaz. Çünkü diş tedavisinin vücuda verilen bir sıvı veya bir ilaç olayı değil bu konu. Orada dişe mesela uyuşturucu iğne ne yapılıyor? Enjekte ediliyor. Bu iğne de gerekli olduğu için vitamin içerikli bir iğne olmadığından dolayı hani orucu bozmaz. Bununla beraber şayet boğazdan e, verilen o ilaçlar olsun veya dolgu e, yapılırken olsun e, Ağızda yapılan tedavi esnasında boğaza bir şey kaçarsa ya da kanama oldu. O an boğaza bir kan kaçtı misal. Kanı yuttu. Bu orucunu bozacaktır. Bundan dolayı da oruç bozulduğu için güne gün kaza etmesi gerekecektir. Eğer boğazından hiçbir şey geçmezse dikkat edildi ve tedaviden sonra da bu kişi iyice ağzını çalkaladı. Bu o zaman bu orucunu bozmayacaktır. Bir halel vermeyecektir oruca. Tabi dediğim gibi yine de e, yani gereksim olmadığı, hacet olmadığı müddetçe, yani bir rahatsızlık olmadığı müddetçe kişi öylesine gidip de ya diş tedavisi yaptırayım demesi veya orucunu tehlikeye atması kerahatten hali değildir.
AğrıKesici veya nikotin bantları orucu bozar mı?
Bu bantlar isterse AğrıKesici olsun, isterse nikotin olsun, e, vücudun o isteğini, özelliklerini işte gidermek için kullanılan nikotin bantları olsun. Bunlar normal bir menfezle veya e, yani tabii bir menfez olsun veya o an e, suni bir menfez olsun. Direkt mideye nüfuz eden bir menfezle gitmediği için. Bilakis e, vücuda yapıştırıldığında vücudun gözenekleri tarafından emilip ve bu şekilde vücuda sirayet ettiğinden dolayı oruç bozulmaz. Bunu şuna benzetiyoruz. Yani oruçlu iken krem sürmek, oruçlu iken e, koku sürünmek. Hani bunlar e, ne kadar da vücut tarafından az bir şey emilse de oruca halel vermeyecektir. Yani orucu bozmaz. Aynı bu şekilde nikotin bantları olsun, diğerleri olsun, bunlar da orucu bozmaz. Tabi gelip de e, yine de oruçlu iken bizim istediğimiz nedir? Allahu Teala'ya karşı sorumluluğumuzu güzel bir şekilde mümkün mertebe en iyi bir şekilde ifa etmek, yerine getirmek. Yani bunun için de dolaylı yollara başvurma, işte sigara içemiyorum, o zaman nikotin bantını kullanayım. Hani bunlara, bunlardan uzak durması en iyisidir. Durulması da ee, hani gerekir ibadet bakımından diyorum. Yani zarar ver, verme bakımından orucu bozar mı bozmaz mı? El cevap bozmaz.